O kırmızı otoparkın yanındaki otoparkına
Hadi desteğe gidelim, onu çıkaralım.
Gitmeyeceğim oraya ya. Hayır ya.
giriş yaptık.
Lan neden?
Gidiyorum sonra bizi geri gönderiyor falan.
Ya öyle bir şey yok. 11.71'deler, manyak mısın?
Şahıslara görüşümüz var. Öncü birliği.
Gidiyoruz tabii canım.
Little Seoul'dan kuzeye doğru ilerliyor.
Edim 14 destek için yöneliyor bölgeye. Bas bas bas.
Queen 1 paralel geçiş sağladı.
O nasıl terik bir cümleydi lan? Aa, önüne çıkacağım.
Edim 13 ikinci ekip olarak takip.
Aracın plakası HEL 394. Gökhan Hurmacı'ya ait.
Hadi bir şey yapalım bunu.
Nereden biliyorsun lan kırmızı?
Ben de çözemedim.
Burton kuzeye doğru ilerliyoruz.
Belki içinde görmüştür.
Operatör konuşuyor. 3. ve 4. ekip paralel takibe geçiş sağlayın.
1 5 paralele geçiş sağlıyor.
Edim 14. Edim 14 paralel takibe geçiş sağlıyor.
Hevik'ten doğuya doğru ilerliyor.
4 ekip dışındaki ekipler kovalamacaya katılmayın arkadaşlar.
Şimdi ben sana
Motel Mango'nun önünde sıfır çizerek
Tekrar ediyorum.
Purpur'u updateliyorum.
devam ediyor şimdi.
Ona göre sen bir paralel yap.
Ya öyle aptal sürüyorlar ki şu arabaları.
Alta güney. Hastanenin önünden aşağıya doğru devam ediyor. Pilvaksi güneybatı.
Sen peşinden gidiyorsun. Biz paraleldeyiz.
Hastane karşısındaki otoparka giriş
Farkında mısın?
Şu an paralele çıkamam ki.
yaptı.
Anasından paralele çıkayım ne yapayım?
Köprü altındaki çıkışından çıkış yaptı şahıs. Pilvaksi güneybatı.
Aa, şu an çıkabiliriz işte.
Kaldırımdan, arayollardan ilerlemeye çalışıyor.
Düz gitti.
Pilvaksi güneybatı.
Al işte.
Değil mi?
Pilvaksi kuzey.
Öyle bir sürüş yok abi.
Sağ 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 sağ. Hadi oğlum sağa dön. Düz gitti. Hala düz gidiyor. Dümdüz yukarı çıkıyor. Sola döndü. Hay aman koyayım. Şansımız bahtımızı sikeyim ya.
Anneni.
Dümdüz gidiyor. Şeyin altında.
Bartın'daki otoparkta içeride ilerliyor.
Rockford Plaza'nın altından. Ha, önümüze çıkacak.
Kuzeydoğu'dan çıktı. Tekrar girdi. Şahıs kaza yaptı.
Ay!
Tuk tuk tuk.
Kutuyu alın arkadaşlar şahsı.
Arkasına geç.
Geri geri gel.
Kutu alma işlemi başarısız oldu. Bartın Güneydoğu devam ediyor.
Edim 13 önce ekibi aldı.
Lan biz ikinci ekibi alacaktık
Aman koyayım önüme kırıyor kim o?
Motel Mango önündeyiz.
ya.
Paralele geçiyor.
Niye öyle döndün?
O hangi adımsa, o hangi adımsa gerçekten aklına tüküreyim ama yani ya.
Motel Mango'dan yukarı alta bölgesi.
Sol.
Tevik'ten devam ediyoruz benzinliğe doğru.
Sol yap oğlum.
Düz gitti. Düz gitti.
Sol yap oğlum sol.
Benzinlikten sağa dönüş yaptık.
Sağ yaptı. Ananı sikeyim.
Anneni sikeyim seni.
<laughs> İnanılmaz ya.
Osmanlı çocuğu ya. Çıkamaz ki
Buradan da
Weymouth
şey dışına
sağ.
Hills bölgesinden otobana bağlanma yolundayız.
o. Çıkamaz ki o. Ben biliyorum yani.
Sol yaptı.
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Kişiye gerekli uyarıları yapmaya başlıyorum PIT işlemi için.
Parkta şu an.
Devam ediyoruz.
Taksi durağının orada.
Weymouth bölgesinde Araca 3 defa uyarı bulunuldu.
Önümüze çıkacak.
Bilginize operatör.
Önümüze çıkacak.
Anlaşıldı.
Kapat kapat kapat.
Megafondan kişi uyarmaya devam edelim arkadaşlar. Şu anlık PIT iznimiz bulunmuyor aktif olarak bilginize.
1 Edim 12 konuşuyor. 171 numaralı destek talebiniz var mı?
Olumsuz 4 ekibi.
Olumsuz, şu anda bölgede 4 ekip var.
Alta bölgesinden devam ediyoruz. Motel Mango Alta.
Annenin amına git.
Dümdüz gidiyor. Allahu Ekber.
1 Edim 12 konuşuyor.
İyiyiz ama sıkıntı yok.
Telleme işlemi için destek talebiniz mevcut mu?
Hayır artık durun bir.
Dümdüz dümdüz görüyorsun zaten.
Yeter artık.
Şu anlık olumsuz. Beklemede kalın lütfen.
Edim 13 ikinci ekibe düştük. Telsiz alayım mı?
Arkadaki telsizi devralın.
Önümüz. Amına kodumun 0-0. <laughs>
Bartın bölgesinden devam ediyoruz. Şu an görüşümüz yok ikinci ekip.
Düz düz, nasıl görüşümüz yok? Gördün mü onu? Düz git düz git düz git.
Niye ben görmedim kimseyi?
Düz git düz git düz git.
Abi.
Mekaniğe doğru intikal ediyor.
Kap nasıl kaybettiler lan adamı?
Nerede adam?
Düz git düz git, göreceğiz. Bilmiyorum, buraya doğru gitti yani. Resmen önümüzden geçti ya.
Yani.
Yemin ediyorum önce ekip biz olsak.
Bırakın biz sürelim ya.
Evet.
Motel Mangus Caddesi.
Nasıl mutlu? Ne? Ne? Hadi canım oradan. Adam burada görüldü. Mümkün değil oraya o kadar hızlı.
Ara sokaklara giriyor.
Girmiş.
<laughs> Çıldırırsın, ne oluyor ya?
Araç sıkıştı. Bölgeye destek talep ediyorum.
1 Edim 12 bölgeye kodu şeklinde yöneliyor.
Acil destek talep ediyorum.
Edim 14 yöneliyor.
Önce birini bana salsınlar artık. <laughs> Var ya.
Araç
1 Edim 12 araç görüşümüzde.
Alıyorum öncü birliği. Edim
Arkadaşlar tekrar
Al.
14.
ediyorum, operatör çağrısıdır. 4 ekip dışı ekipler kovalamacadan ayrılın.
Edim 14 konuşuyor. Aracı görüşümüz var. Öncü ekibiz. Araç şu anda Rockford Hills'ten güneye doğru ilerliyor. Lidi sola yöneldi. Sola dönüş sağladı.
Şimdi başlayalım.
Kırmızı Otopark'ın arka sokağına ilerliyoruz. Lidi sol doğu. Kırmızı Otopark'a giriş yaptı.
Adam 08 paralelle.
Karşısındaki otoparka giriş sağladı. İş merkezinin arkasındaki. Araç çıkış sağladı. Sola dönüş yaptı. Vaksil'den kuzeydoğuya ilerliyor.
Park açılıyor, park açılıyor.
Dümdüz ilerliyor o yüzden.
Ben daha gideceğim.
Edim 13 paraleldeyiz.
Oha oha, uçuşa bak onun. Biz uçtuk. Araç 6'dan kuzeye ilerliyor. Sola dönüş sağladı. Rockford Plaza'nın altına girecek. Vazgeçti, sola dönüş sağladı. Şu anda Burton'dan güneybatı ilerliyor.
Hiç kanal.
Tekrar kırmızı otoparka giriş sağladı araç.
Aman dikkat, tekte gideriz. Dikkatli ol. Araç kırmızı otoparktan çıkış sağladı. Kırmızı otoparkın yan sokağından kuzeye doğru ilerliyor.
Hemen.
Tekrar Rockford Plaza'ya yöneldi. Sağ otoparka giriş sağladı. Alt otoparka Pillbox Hill'den doğuya ilerliyor. Hemen karşısındaki otoparka geçiş sağladı.
Operatör konuşuyor. Kırmızı otopark girişine diken tel işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kırmızı otopark girişine dikenli tel işlemi uyguluyorum. Tüm birimlerin dikkatine.
Araç kaldırımdan gitmeye çalışıyor. Pillbox Hill'den doğuya ilerliyor departmana doğru. Vazgeçti, sola döndü. Hastanenin arka sokağına ilerliyor. Hastane arkasından sola dönüş sağladı. Şu anda Textile City'den düzeltiyorum, batıya ilerliyor.
Tekrar ediyorum. Kırmızı otopark girişi şu anda dikenli telle kaplı arkadaşlar.
Giriş ve çıkışı değil mi?
Anlamadım ki. Bakarız biz yere ya. Bir daha giriyorum oraya.
Geçsin oradan bakalım götürüyorsa.
Araç şu anda Pillbox Hill'den Downtown'a yöneldi ve kuzeye doğru ilerliyor.
Araç plakası HEL 394 Gökhan Hurmacı'ya ait araç.
Rockford Plaza'nın altından çıkış sağladık. Şu anda kuyumcuya doğru bir ilerleme sağlıyor. Sağ dönüş sağladı.
Plaza girişine dikenli tel uygulayalım mı Teğmen?
Hangi konum arkadaşlar?
Plaza efendim. Üçüncü girişi bu.
Olumlu. Uygulayabilirsiniz. Şöyle bir bölge uygulayın. Kişinin döneceği, yavaş döneceği bir bölge uygulayın arkadaşlar. Yüksek hızdayken girmesin tele.
Anlaşıldı. Plaza içine uyguluyoruz. Bilginiz olsun bölgedeki ekipler.
Edim 14 10'a 5. 11.71 durum devam etmekte. Motele doğru ilerliyor şahıs şu anda Bartın'dan doğuya. Motel önünden geçiş sağlayacak büyük ihtimal.
Arkadaşlar plaza bölgesine dikenli tel işlem uyguladı memurlar bilginize tekrar ediyorum. Plaza bölgesi ve kırmızı otopark bölgesinde aktif olarak dikenli tel var.
Motelden sola dönüş sağladı. Yukarı çıkıyor şu anda. Motel arkasına yöneldi. Edim 14 konuşuyor.
Hadi kırmızı oğlum haydi.
11.71 durumu devam etmekte. Araç 6'dan güneye doğru ilerlemekte.
Plaza içi tellendi bilginize.
Hadi kırmızı otoparka.
Edim 13 ufak çaplı kaza için ayrıldık.
Dikkatli ol ha. Kırmızı otopark ve plaza telli.
Anlaşıldı arkadaşlar. Edim 13 yerine bir ekip göndersin kovalamacaya.
Edim 6 yöneldi.
Edim 14 konuşuyor. Pillbox Hill'den batıya ilerliyor araç.
Kırmızı otopark terli arkadaşlar bilginize.
Araç kırmızı otoparkın önünden iş merkezinin otoparkına giriş sağladı.
Aa!
Hissediyor amına koyduğum.
Kovalıyor elde. Ananı siktim seni.
Benzinim %8 kaldı. İkinci ekip öncüyü alsın.
Ne diyor?
İkinci ekip öncü birliği teslim alın.
Ne dedi amına koyayım? Öncü benim.
Edim 14 konuşuyor. Öncü birlik biziz bilginize. Pillbox'dan kuzeydoğuya doğru ilerliyor araç.
Adam 5 benzin takviyesinden sonra intikal edecek.
Arkadaşlar yakıtı alan ekip yerine bir ekip hemen kovalamacaya yönlensin.
Edim 08 kovalamacaya dahil oldu.
Bunun benzin bitmeyecek galiba amına koyayım.
Bakalım ben 20'nin altına indiğinde bir ekip isteyeceğim arkaya. Araç şu anda 6'dan kuzeye doğru tırmanıyor bilginize.
Öncü birlik kişiye aşırı güç uygulayacağımızın bilgisini verelim. Son kez uyarılarını yapalım kişiye.
Edim 14 15. LSPD araç kaza yaptı, bölgeye intikal edin.
Şahıs kaza yaptı. Şahıs kaza yaptı.
Anlaşıldı. Kutuyu alın arkadaşlar. Bu şekilde kutuyu alın.
Araç sürücüsü aracın motorunu kapat.
Sağlamayın aracı.
Ellerin direksiyonda olsun, araçta bekle.
Kutu başarılı.
Anlaşıldı. Dikkatli olun arkadaşlar.
6 minik çavuş dönmez konuşuyor. Araçta iki kişi var. Kaza yaptılar. Bir erkek, biri kadın. Kişi yaralı gözüküyor. Bölgeye SMS talebimiz bulunmakta.
Anlaşıldı. Operatör hattan ayrılıyor. LSMS hattına geçiş sağlıyorum.
Gökhan değil mi bu?
Operatör konuşuyor. Arkadaşlar bulunduğunuz konumu LSMS'e bildirir misiniz?
6 minik çavuş dönmez konuşuyor. Hallediyorum. Konum gönderildi bilginize.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Arkadaşlar takın kelepçelerini direkt.
Anlaşıldı.
Direkt takın kelepçelerini yerdeyken.
Biraz sırtımızı basıyoruz. Binmeğine şey çıkaramıyoruz ya diğer elimize alıp.
Plaza içindeki teller
Çok garip ya o da.
Buyurun şef.
kaldırıldı bilginize.
Araç için detaylı şekilde arayalım. Aracı departman garajına sevk edelim arkadaşlar.
Sonra Scott 4
Çabuk söyle. Bakar mısınız bana?
Bana mı seslendiniz Teğmen?
Evet evet.
Evet Andre büyük oluyor canım. Tom şoförü yani.
Haydi haydi uzaklaş bölgeden. Alamazsın hadi.
Çık Uzaklaş bölgeden.
hadi alamazsın.
Bölgeden uzaklaşın, son kez söylüyorum.
Beyazlı şahsın üstünde bir açıklık var.
Teğmen.
Serhat'a bak pezevenk ya.
Garip maalesef.
Bakamadım ben.
Korkmaz.
Evet şef.
Gelsene.
Diğer hasta nerede acaba?
Ona ben bakamadım. Andrev'in yanında.
Tamam.
Tabii.
25 11 52 için kod 6 1087.
Yok yok gerek yok. Arayabilirsiniz.
Teğmen bittikten sonra hastaya müdahalesini yapabilir miyiz?
Tamam, şu an yapabilirsin şu şahsa müdahalelerini.
Tamam. O şahsla Cenk Hocam ilgileniyor. Hanımefendi bir şey var mı?
Eğer ki ayakta tedavisi yeterliyse bizim aracı alalım, departmana sevk edebiliriz.
Tamam, onu bir Cenk'e söyle.
Anlaşıldı.
Cenk, ayakta tedavisi mümkünse ben hani falan gerektirmeyecekse direkt departmana alalım.
Edim
Sen de kontrol et.
Uzaklaşın arkadaşlar, uzaklaşın.
Üst otoparkın 11
Hanımefendi.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
Motorların üstüne mi?
Oyun oynuyor sanki.
Doğrudur, üst yolu. Üst yoluna 11.70 talebimiz var.
Anlaşıldı.
Tamam.
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Şu anda bulunduğumuz konum 11.70 talebimiz mevcuttur. Müsait olan birim bölgeye yönelsin.
İkisini aynı aracı alalım mı şef?
Bir doktor ilgilensin bekle.
Bir doktor kontrolünü sağlasın.
Tamam. Buyurun benimle.
Edim 13 konuşuyor. Araç bakım işlemleri ardından
Hemen iki ekip yeterli şu an istiyorsanız diğerleri geçelim.
Evet evet.
14 120 mevcut ardından yeniden telsize.
O zaman Bir saniye kapıyı açmam gerekiyor.
Arkadaşlar bölgede iki ekip yeterli, iki ekip dışı ekipler. Kod 4.
Yani fizik muayenesinde bir şey yok. Götürebilirsiniz bizce.
Tamamdır o zaman. Korkmaz.
Tamam.
Evet şef.
Alalım aracı.
Şef bizde erkek şahıs da vardı. Biz hanımefendi alalım isterseniz.
Alalım. Tamam olur olur. Olur olur.
Olumsuz hocam, geliyorum.
Efendim buyurun.
Kişilerin bir haklarını okumayı unutmayalım. Araç içindeki arkadaşlar.
Allah. Bugün de
Aldılar değil mi ikisini de?
Operatör konuşuyor arkadaşlar. 11.70 talebine yönelen bir ekip var mı şu anda?
Departmanda buluşuruz.
Son kez tekrarlıyorum anonsumu.
Sen Şef Rainbow'la mısın?
Onda da şahıs var.
Edim 13 konuşuyor efendim.
Tamam,
Şu an araç bakım işlemlerindeyiz. Bitişinin ardından direkt yönleneceğiz.
Hadi biz gidelim Andre.
Nakit beklemedeyiz. Bölgede işlemlerimizi hızlandırın.
Beni kaçtan.